Selamünaleyküm arkadaşlarım. Hayırlı, bereketli, rahmet dolu bir gün diliyoruz. Bugünkü muhabbetimiz önemli gerçekten. Bu vatan, bu millet, bu ulus yüzyıllardan beri çok büyük zulümler, çok büyük hainler, çok büyük vatan düşmanlarıyla savaştı. Ve bugün görüyoruz ki bu savaş halen devam etmekte. Rabbime sonsuz kere hamd ve sonsuz kere şükürler olsun ki bu vatanın nezih, kıymetli, değerli vatandaşları, bu ümmetin kıymetli insanları bu vatanı yüzyıllardan beri olduğu gibi yine haine teslim etmedi ve etmemeye de kararlı. Evet, bugün ak ile karanın, yanlışla doğrunun, zalim ile mazlumun ayrılma ve ayrışma günüdür. Tüm herkes fert fert üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Kimi yollarda yürüdü, kimi tankların üzerine çıktı, kimi canlarını vererek bu vatanı korudu, kimisi ise canları vermenin sırasını bekledi. Evet, birçok kişinin olduğu gibi biz de meydanlardaydık. Biz de bu vatanı korumak için can atanlar içerisindeydik ve şunu gördük ki hiç kimse bir saygısızlık yapmadan, kimseyi incitmeden vatanına ve milletine, Türk ulusuna yaraşır bir şekilde sahip çıktı. Ve hamdolsun, şükürler olsun ki sahip çıkmaya devam ediyor. Hainler şunu görmüştür ki, zalimler şunu görmüştür ki, Allah bilmez kitap tanımazlar şunu görmüşlerdir ki, bu vatan, bu millet, bu ulus sahipsiz değil. Bu vatanın bir sahibi var. Bu ülkede yaşayan, içimizde farklı düşüncelerde olan, farklı dünya görüşünü benimsemiş olan, farklı fikirlere inananlar olsa da bu ülke 78 milyon insanıyla ülkesine sahip çıkmıştır. Meclis değişik düşüncelerdeki insanların barındırmasıyla birlikte ortak bir yayınlama yapmıştır. Sokaklar milyonlarca insanla tek bir yağmalamaya, tek bir kötü harekete, tek bir peçeli insana, tek bir zalimin herhangi bir hareketine maruz kalmamıştır. Rabbim herkesten razı olsun. Bu darbe girişimi olumsuzlukla, başarısızlıkla nihayete ermiştir. Lakin daha önemli olan bir şey var ki sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, asıl temizlik, asıl mücadele bundan sonra başlıyor. Herkes siyasileriyle, ticarileriyle, ilim adamlarıyla, okuruyla, yazarıyla, düşünce adamıyla, rektörüyle, kim varsa, esnafıyla, çöpçüsüyle artık içimizdeki hainleri deşifre etme, onları ortaya çıkartma ve daha müreffeh, daha güzel, daha yakışır bir halde yolumuza devam etme günüdür. Rabbim bizlere güç ve kuvvet versin. Bizim gücümüzü, kuvvetimizi arttırsın. Birlik ve beraberliğimizi her daim ve kaim etsin. Rabbim bizleri bu güzelliklerden ayırmasın. Her şerde bir hayır vardır diyor Rabbim ayeti celilede. Biz bu şerri hayra çevirenlerden olduk, oluyoruz ve olmaya devam edeceğiz inşallah. Birlik ve beraberliğimizin, aynı Rabbe yönelip aynı bayrağı öpmemizin bir neticesidir bu. Rabbim bu birlikteliğimizi, Rabbim bu duruşumuzu asla ve kata zarar ve ziyana uğratmasın. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Ulusumuzun, vatanımızın her ferdine teker teker şahsım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bundan sonraki günlerimizi de bugünlerden çok daha güzel geçirmeyi ve bunu tarih sayfasında bir güzel gün olarak, güzel diyorum çünkü gerçekten bu ülke çok fazla bu tür operasyon gördü ve hep zarar eden taraf olmuştu. Bugün artık kar eden taraf ümmet olmuştur, Türk ulusu olmuştur, ay yıldızlı bayrağına sahip çıkanlar olmuştur. Selamun aleyküm.